Bu analizimizde farklı senaryolar söylemiştik. 1407'de bir yatay direncimiz mevcuttu. Bunun üzerinde kapattık. Bu güzel. Tabii 1420 kusur seviyelerini bekliyorduk. 1430'a kadar çıktık. Gayet olumluydu. Fakat videomuzun sonunda belirttiğim gibi siyasi risklerin çok fazla olduğunu, sert söylemlerin olduğunu, bu yüzden dikkatli olmakta fayda var diye belirtmiştik. Yine aynı şekilde oldu. Siyasi gerilimler, işte Merkez Bankası'nda gece 3 tane başkan yardımcısının görevden alınması. Amerika'da hala gerilimler devam ediyor. Suriye konusu hala muamma. Her an bir hareket olabilir bu taraflara. Tabii önemli olan bizim için bu konuda borsa değil, ülkemizdir. Sonuçta ülkenin menfaati hangi şekilde olacaksa o şekilde olmasında fayda var. Biz tekrar borsamıza dönecek olursak iyi bir yerde kapattık diyebiliriz. Hala olumlu senaryo devam ediyor burada. Tek burada gözüme çarpan MACD'nin aşağı doğru kesmiş olması. Aslında sıfırın üzerine çıkmıştık. Burada da gayet güzel gidiyordu. Mutlaka burada zikzaklar olacaktır. Artık yavaş yavaş bilanço zamanları da geliyor. Açıklanmaya başlayacak. Bunun fiyatlamaları başlayacaktır. Tabii bu dönemlerde doların 9.25'leri, 9.26'ları gördüğü tarihi zirvelerde dolar bazında elinde güçlü dolar rezervi olan, borcu olmayan, satışlarını arttıran, karlarını arttıran şirketlere yatırım yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Bunlar ne olursa olsun bir gün ederini bulacaktır. Borsamızdaki senaryo devam ediyor. Şu an 1407'nin üzerinde kaldık. Tabii ki kısa vadede bir yükselen trendten bahsedecek olursak siyah trend kırılmadığı sürece yükselen trend devam edecek. Tabii ki burada geller gitler, zikzaklar çizecek. Hiçbir zaman borsa bir hisse senedi eğer bir grup tarafından ele geçirilmediyse dikine dikine bu şekilde gitmez. Hiçbir zaman. Özellikle bu hafta görmüş olduğumuz bazı kağıtlarda adeta küçük yatırımcıyı bezdirdiler. İşte Edip kağıdında olduğu gibi tavandan açılıp eksilere getirildiğini gördük. Farklı hisse senetlerinde bunu çok net gördük. O yüzden hiç bu tarz hareketlere girmemenizi öneririm. Girecekseniz de karınızı aldınız mı Allah bereket versin deyip çıkmanıza fayda var. Yoksa o Twitter'da gördüğünüz fenomenler Size hisse senetlerini aldırıp işte buradan satmayın deyip en tepeden açığa satış yapıp sizlere veriyor. Daha sonra tabanla kendisi malı yerine koyuyor. Burada kazanan her türlü kendisi olur. Siz kaybedersiniz. Gerçekten bu işin en önemli boyutlarından bir tanesi de eğitimdir. Eğitim, ikincisi de psikolojik yönetimdir. Psikolojiyi yönetmek gerekiyor. Genelde yaptığımız hareketler şu seviyelerde işte borsa yükseliyor, gidiyor, girmeliyim dediğiniz yerden gördüğünüz gibi buraya kadar getiriyorlar. Tam siz burada diyorsunuz ki borsa çöküyor, çıkayım, aşağılardan alırım. Buradan tekrar yükseltiyorlar. Tekrar coşku. Coşkuyu verdikleri yerden tekrar gördüğünüz gibi çok sert satışlar. Umutsuzluğun olduğu yerlerde eyvah bittik, tükendik, batıyoruz dediğimiz yerden bir yükseliş daha. Tekrar coşku, tekrar hüsran. Şimdi bakalım tekrar aynı hareketi yapabilecek mi? Borsamız tabi dolar bazında, dolar yükseldikçe hisse senetleri değeri yabancı yatırımcı tarafından değeri düşüyor. Düşük olan hisse senetlerinde yabancı almak isteyecektir. Fakat tabi burada güven unsuru, ülkenin politik risklerinin de minimize edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca Kıvanç hocamızın yapmış olduğu bir indikatör var. Süper trend diye. Trend ile uyumlu çalışan bir indikatör. Bu haftada tam o noktadan bir tepki aldığını, 1396 seviyesinden bir tepki aldığını görüyoruz. Muhakkak kendinize ait bir stratejiniz olsun. Tabii ki kendi hissenizi incelediğiniz zaman burada kendinizi belirlediğiniz, işte benim uyguladığım MACD'nin yukarı kesmesi, MA522'nin yukarı kesmesi, Stokastik'in yukarı kesmesi. Aldığımız eğitim gereği kendimizin de tecrübeleriyle burada Stokastik'te %33, MACD'de %33, MA522'de yukarı kesimde %33'lük bir alım yapıp 3 kademede alım yapabilirsiniz. Asla tek kalemde alım yapmayın. Muhakkak kenarda bir nakitiniz dursun ki herhangi bir düşüşte bir müdahale edecek enstrümanınız olsun. Bu çok önemli. Bunu kendinize kesinlikle kural edinin. %100 asla malda olmayın. Sıkacak kurşunumuz kalsın. Ben bunu çok önemsiyorum. Size de tavsiye ediyorum. Asla hiçbir şeyde kaçtı gitti diye düşünmeyin veya baktık gittik diye düşünmeyin. Strateji belirleyin. Bir hisse senedi alırken giriş yerlerini ve çıkış yerlerini, stop noktalarını önceden belirleyin ve bu kurala riayet edin. Evet, bir hisse senedi %50, %40, %60 gidebilir.
Fakat stop seviyenizi belirleyin. Kar alacağınız yerleri belirleyin. Kademeli alım, kademeli satım kurallarını muhakkak ama muhakkak belirlemenizde fayda var diye düşünüyorum. Bununla ilgili birçok kaynak var. İşte Adem Ayan hocamızın sayfasına girdiğimizde bununla ilgili çok güzel eğitimler var. Bunu muhakkak işte kademeli alımla paçalar arasındaki farkları inceleyin. BIST için söyleyeceklerimiz bu kadar. Düşen trendimiz kırıldı. Üstünde devam ediyoruz. Siyah yükselen trend devam ediyor. Hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Tek ihtiyacımız olan şu an güzel haberler. Doların hareketleri. Umarım hepimizin kazanacağı bir hafta olur. Tabii her şeyden önce sağlık. Covid'in olduğunu unutmayalım. Hala hayatımızda. Onda riskleri barındırdığını düşünerek hareket edelim.